Çörek otu yağının faydaları. Dünyayı saran virüs salgını endişe yaratmaya devam ederken çoğu kişi bağışıklığı güçlendiren doğal çözümler arıyor. Çörek otu yağı da o doğal kaynaklardan bir tanesi. Asya'ya özgü bir bitki olan Nigella sativa tohumlarından elde edilen çörek otu yağı, cilt sağlığından kas ağrılarına, yorgunluktan diyabete daha birçok sağlık sorununa iyi geliyor. Çörek otu yağının en önemli yararlarından biri de son dönemde artan virüs vakalarından korunmak için gereken vücut direncini sağlaması. Günde 1 çay kaşığı çörek otu yağı tüketimi bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudu hastalıklardan koruyor. İşte çörek otu yağının faydaları. Kronik yorgunluğu geçirmede birebir. Diyabet hastalığını önlemede büyük rol oynar. Kanserle savaşmada iyi bir besindir. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı direnç sağlar. Kalbi korur, mide ağrıları ve bulantıya iyi gelir. Saç dökülmesini önler. Saçların erken beyazlamasına engel olur. Ayrıca kolay ve sağlıklı uzamasına da yardımcı olur. Doğum yapan anneler için süt attırmada oldukça faydalıdır. Sindirim sistemini rahatlatarak gaz oluşumunu önler. Kas ağrılarına iyi gelir. Ağrı olan bölgeye çörek otu yağı ile masaj yapıldığında ağrıyı dindirir. Çörek otu yağı nasıl tüketilir? Çörek otu yağını günde 2 ya da 3 defa 1 çay kaşığı olarak tüketebilirsiniz. Çörek otu yağı alırken içerisine başka yağların karıştırılmadığından, tamamen doğal olduğundan emin olun. Herhangi bir hastalığınıza karşı çörek otu yağı kullanmadan önce muhakkak doktorunuza danışın. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.